Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün Oppo'nun kısa bir süre önce Türkiye'de piyasaya sürdüğü A73 akıllı telefon modelinin incelemesini çekeceğiz. Cihazı biz de kısa bir süre önce zaten kutusundan çıkarmıştık. Şuraya tıklayarak o videoya da ulaşabilirsiniz. Şu anda 2900 liralık bir fiyat etiketi var. Giriş orta segmente konumlandı. Merak ediyorsanız lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. Cihaz bize lacivert renk seçeneğiyle geldi. Gümüş gri renk seçeneği de var. Kutu açılışında da söylemiştik. Diğer seçenekte lazerle işlenmiş Oppo monogramları var. Ama ben cihazlarda böyle lacivert ve mavi detayları seviyorum. Dolayısıyla başlangıçtan beri aslında gözümde bundaydı. Tasarımını çok beğendim. Birazdan ondan da bahsedeceğiz. Birazcık tasarım detaylarından bahsedecek olursak kutusundan 6.4 inç büyüklüğünde AMOLED bir ekranla çıkıyor. Çentikli bir ekranımız var. Bu durum birazcık böyle oyun oynarken görüşü sınırlandırıyor tabii ki ama izleme deneyimi oldukça iyi. 1800'e 2400 piksel Full HD Plus çözünürlük sunuyor. 60 Hz'de bir ekran tazeleme oranımız var. Kasayla oranına baktığımızda da %90.7'lik bir ekran gövde oranı görüyoruz. Parlaklığını 600 nite kadar arttırabiliyorsunuz panelin. 408 ppi'de piksel yoğunluğumuz var. Ben renkleri falan oldukça canlı gözlemledim. Hiçbir şekilde izleme deneyiminde bir sıkıntı yaşamadım söylediğim gibi. Özellikle dediğim gibi parlaklığı da iyi oranda arttırılabiliyor. Güneş altında böyle fotoğraf çekimi falan yaparken de herhangi bir sıkıntıya sebep olmuyor. Panelden kendinizi çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Dediğim gibi özetle ben izleme deneyiminde oldukça keyif aldım cihazdan. AMOLED panelde ekran altı bir parmak izi okuyucumuz var. Bu cihazda böyle diğer Oppo cihazlarda yaşadığım gibi bir süre kullandıktan sonra yavaşlama problemi yaşamadım ben açıkçası. Bununla birlikte yüz tanıma teknolojisiyle de korumayı güçlendirmişler. 163 gramlık bir ağırlığımız var. Telefonu kime versem herkesin ilk dikkatini çeken şey bu oluyor. Oldukça hafif bir cihaz. 7,5 milime yakında 7.45 milimetrelik bir inceliği var. Bu konuda da oldukça memnun kaldım söylediğim gibi. Çok ince ve çok hafif bir cihaz. Cihazın arka gövdesi deri görünümlü ve lacivert, oldukça şık ve sofistike duruyor bence. Bununla birlikte köşeli detayları var. Kutu açılışı videosunda da söyledim. Birazcık böyle iPhone 12'yi anımsatıyor bana. Tamamen tasarım hatları anlamında tabii ki. Bununla birlikte Corning Gorilla Glass 3 teknolojisiyle kaplanmış cihaz bu şekilde korunuyor. Tabii ki de söylediğim gibi artık 5'leri ve 6'ları görüyoruz. Çok daha yüksek kaplama teknolojilerini. Ama giriş orta segment olduğu için beni çok rahatsız etmedi açıkçası. Telefonun sağ tarafında bir adet güç butonu görüyoruz. Sol tarafta ise ses açma kapama tuşu ve bir sim kart tepsisi var. Sim kart tepsisine microSD kart ve sim kart yerleştirebiliyorsunuz. Üst tarafında herhangi bir şey yok. Alt kısmına geldiğimizde ise bir mono hoparlör, bir Type-C girişi ve 3.5 mm'lik bir jack girişi görüyoruz. Mono hoparlör olduğu için tabii ki böyle oyun oynarken, bir şeyler izlerken eliniz oraya giderse ses kısıtlanıyor. Bu durum biraz rahatsız ediyor. Arka gövdemizde yapay zeka destekli dörtlü bir kamera kurulumumuz var. 16 megapiksel ana kamera çözünürlüğümüz, 2.2'de diyafram açıklığına sahip ana kameramız. Kamera modülünde ana Kameraya 8 megapiksellik bir ekstra geniş açı lens ve 2 megapiksellik 2 tane mono lens eşlik ediyor. Arka kamera kurulumu 30 karede 1080 piksele kadar video çekebiliyor. Dijital görüntü sabitleyicimiz var. Optik değil. Ben onun eksikliğini birazcık hissettim açıkçası. Böyle çok yavaş çektiğimiz videolarda değil ama hızlı döndürmeler yaptığımızda küçük atlamalara sebep oluyor ne yazık ki. Bununla birlikte yakından çektiğiniz fotoğraflarda makro ayarında böyle makro gibi görünen fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Ama ikişer tane monolens ne işe yarıyor derseniz ben açıkçası Oppo Reno 4 Lite'da da buna biraz takılmıştım. Kullanım deneyimi açısından çok ciddi bir fark yaratmıyor. Geniş açı fotoğraflarda ve videolarda kadraj oldukça genişliyor. O açıdan da bir sıkıntı yok bence. Video netliğinde ve renkleri canlı bir şekilde algılamasından da ben memnun kaldım. Ama kutu açılışında da birazcık açıkçası 2.2 diyafram açıklığından tahmin etmiştim. Akşam fotoğraflarda ya da gece çekilen fotoğraflarda biraz sıkıntısı var. Çok net fotoğraflar elde edemiyorsunuz ne yazık ki. Ön kameramız ise 16 megapiksel çözünürlük ve 2.0 f değeri diyafram açıklığı sunuyor. Bununla birlikte gene 30 karede 1080 piksele kadar çözünürlük sunuyor. Bence ön kameranın video kalitesi ve çözünürlüğü oldukça iyi ama arka kamerada ben kutu açılışında da söylemiştim. Birazcık böyle 4K'ları görmek isterdim. Giriş segmentte o zaman gerçekten fark yaratabilirdi. Ön kameranın görüntü sabitleyici desteği yok maalesef ama buna rağmen tuhaf bir şekilde arka kameraya göre çok daha az atlaması olan videolar çekiyor. Ön kamerada çektiğiniz videolardaki netliği ve canlı renkleri de ben oldukça beğendim. Bence iyi ışık altında çok güzel selfie'ler de çıkarabiliyor. Portrelerde birazcık sıkıntı var. Tek başınıza çektiğiniz portre fotoğraflarda öyle ciddi bir sıkıntı yok ama eğer iki kişi çekerseniz o zaman diğer kişiyi birazcık böyle yiyebiliyor, arka plan gibi algılayabiliyor. Ben genel olarak kamera performansından segmentine göre memnun kaldım ama bu segmentte fark yaratması için biraz daha iyi olmasını isterdim açıkçası. Birazcık ürünün donanım detaylarından bahsedecek olursak işlemcide Qualcomm Snapdragon 662 işlemciyi kullanıyor. 8 çekirdekli bir işlemci bu. 2 GHz'likte işlemci frekansı var. Adreno 610 ekran kartını kullandığını görüyoruz. Kutusundan Android 10 işletim sistemiyle çıkıyor. ColorOS 7.2'de arayüzünü kullanıyor. ColorOS söylediğimiz gibi Oppo'nun geliştirdiği bir arayüz. Ben oldukça beğeniyorum Oppo'nun arayüzlerini. Bunu her videoda söylüyorum. Ama böyle kolaylaştırıcı araçlar var. Bölünebilir ekran var. Aynı anda ekranda çoklu işlemler yapabiliyorsunuz. El hareketleriyle ya da kapalı ekran hareketleriyle cihazı yönlendirebiliyorsunuz. Kişiselleştirebiliyorsunuz arayüzü. Dolayısıyla ben böyle çoklu işlem yapabilme ve cihazı kişiselleştirebilme anlamında Oppo'nun arayüzlerinden oldukça memnun kalıyorum. Oppo Reno serisinde gördüğümüz uzaktan telefon cevaplama olayı bu telefonda yok maalesef. Böyle Oppo Reno'da 20 ila 50 santim uzaklıktan telefonu şu hareketi yaparak cevaplayabiliyorduk. Bunda o yok ama bunun yerine kapalı ekran hareketlerini yerleştirmişler. 4 GB'lık bir RAM'imiz var. 128 GB da dahili depolama alanı görüyoruz. Dahili depolama alanı microSD kart desteğiyle Arttırabiliyorsunuz. Bence depolama alanı oldukça okey, yeterli ama RAM'de gerçekten birazcık düşük kaldığını söyleyebilirim cihazın. Tabii giriş orta segmentte 3 GB RAM'leri görüyoruz. Onlardan iyi, okey ama yani 4 GB'da ben ciddi sıkıntılar yaşadığımı söyleyebilirim. Günlük sosyal medya kullanımında bile böyle ekrana hafif grafiklerin geç gelmesi durumu oldu. Ya da minik bir kurgu işlemi yapmıştım. Onda ciddi bir takılma ve donma sorunu yaşadım açıkçası. O konuda Qualcomm işlemciden daha iyi bir performans bekliyordum. Ama düşük RAM'le birleşince birazcık performansta sıkıntı çıkardığını cihazın söyleyebilirim. Oyun testimizde sık sık yaptığımız gibi yüksek grafikleri olan Asphalt 9'la yaptık. Asphalt 9'da da beklentimle doğru orantılı olacak şekilde böyle hafif takılma ve donma problemleri oldu. Ama böyle oyunu saatlerce oynayamadım ve çok fazla takıldı gibi bir problem olduğunu söyleyemem. Oppo cihazlarda oyun alanı özelliği olduğunda altını çizelim tabii ki. Eğer oyunlarınızı o alana eklerseniz o zaman grafikleri biraz daha düşürüyor cihaz ama performansı arttırıyor. Bu da tabii ki de grafiklerden feragat edebiliyorsanız sizin için bir seçenek olabilir. Batarya özelliklerine gelecek olursak 4015 mAh'lik bir bataryamız var. 30 Watt'ta hızlı şarj teknolojisini destekliyor. Hem adaptörümüz hem de bataryamızın kendisi. VOOC 4.0 hızlı şarj teknolojisini kullanıyor. Oppo'nun geliştirdiği bir hızlı şarj teknolojisi bu. Marka 56 dakikada cihazın %100 şarja ulaşabildiğini söylüyor. Biz de tabii ki bunu test etmek istedik. %0'dayken cihazı şarja taktık. 10 dakikada %24 seviyesine geldi. Yarım saatte %65'i gördü. Tam 1 saatte ise %98 seviyesine ulaştı. %100'e ulaşması ise 1 saat 9 dakika aldı. Bu tabii ki de markanın iddiasını biraz geciktirdi. Ama birçok cihazda bunu görüyoruz. Çünkü onlar tam sıfır halindeyken ve hiç kullanılmıyorken o testleri yaptıkları için o zaman belki tutturulabiliyor ama kullanım süresi uzadıkça pil performansı da tabii ki biraz daha düşüyor. Bu durumda sürenin uzamasına sebep olabiliyor. Bence 1 saat 9 dakikada giriş orta segment için oldukça iyi bir şarj süresi. Cihazda süper güç tasarrufu modu olduğunda hatırlatalım. Süper güç tasarrufu modunda eğer böyle şarjınız oldukça düşük orandaysa, bitecek gibiyse süper güç tasarrufu moduna alıyorsunuz. O zaman cihazın birçok özelliğini kullanamıyorsunuz ama temel işlevlerini yerine getiriyor cihaz. Böylelikle de pilden tasarruf ediyor. Hızlı şarj desteği olduğu için. O yüzden zaten gün içerisinde böyle 1 saatte şarj edip 1,5 güne dayanacak şekilde kullanabildim ben. Biraz daha böyle oyun oynasaydım veya daha fazla içerik izleseydim bir güne kadar çekilebilirdi bu, gerileyebilirdi. Ama bence şarj performansı da oldukça iyi gitti. Ben genel olarak batarya performansından oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Genel bir özet yapacak olursak, eğer tasarıma, batarya ve ön kamera performansına önem veren biriyseniz o zaman bu cihaz sizin ihtiyaçlarınızı yüksek oranda karşılar, sizi tatmin edecektir. Fiyatı şu andaki döviz kurlarında Türkiye'de oldukça iyi bence. Dolayısıyla böyle tasarım anlamında çok zarif bir cihaz arıyorsanız, dışarıda böyle çıkardığımda insanlar bakıp "Aa bu ne ki" desin istiyorsanız o zaman sizi tatmin edebilecek bir cihazdır. Ön kamera performansından ve batarya performansından da ben oldukça memnun kaldım. Akşam fotoğraf çekmeyi çok seven, 4K videolar çekmek isteyen, cihazla performanslı işlemler yapan, uzun süreler oyun oynayan, bir cihazla performans arıyorum ben diyen bir kullanıcıysanız o zaman sizi biraz zorlayacaktır. Söylediğim gibi RAM'inde böyle takılma ve donma sorunları olabiliyor. İşlemcisi birazcık oyunda zorlanıyor.
Dolayısıyla o konu sizi biraz sıkıntıya sokar. Eğer öyle bir kullanıcıyım ben diyorsanız Oppo'nun Reno serisindeki giriş orta segment cihazları değerlendirebilirsiniz. Bugün Oppo'nun kısa bir süre önce Türkiye'de piyasaya sürdüğü A73 akıllı telefon modelinin incelemesine ilişkin detaylardan bahsettik. Umarız işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, Tekno Safari YouTube kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve aşağıdaki yorumlar kutucuğunda bizimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.